Oradayım. Miro. Haydi oğlum. Emo var mı bir şey oğlum? Tamam Emo da. Yapma. Hoca nerede kullanıyor? Hoca nerede kullanıyor? Asaf. Topu bırakıp gidiyor. Emo kaldırabilirsin Asaf.
on yedi Türkiye Şampiyonası Diyarbakır Kulüp Merkezi'nde Kahramanmaraş'ı temsil eden Onikişubatspor Bitlis ekibi e, Tatvan İdmanyurduspor'la karşı karşıya geliyor.
Selim çık Selim. Burada var, burada var.
Müsabakada ilk yarı oynanıyor.
Aferin, aferin.
Gir ya, Selim gir ya.
Karşılaşma sıfır sıfır devam ediyor.
Emo dediğini unutma Emo. Yunus.
Kalecimiz Aras önce kurtardı topu, sonra da oyun köşe başı devam ediyor.
Aferin Miraç, aferin Miraç. Emo buraya alın.